Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda InDesign'da alt çizgi ayarı nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle bir yazı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi T harfine basarak bir yazı alanı oluşturdum. İçine dizgi yazdım. Şimdi yazımızı seçtim. Yukarıdaki panelden alt çizgi ikonuna bir kere tıkladığımda yazının altını çizmiş oldu. Ancak G harfinin de altını çizdi. Ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Alt çizginin biraz daha aşağıda olmasını istiyorum. Şimdi yazımızı tekrar seçtik. Windows menüsünden buradan karakter panelini açalım. Açılan panelde sağ yukarıda dört tane çizgi var arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Underline Option seçeneğine basıyoruz. Şimdi burada ön izlemeyi açık tutun arkadaşlar. Buradaki seçenek çizgimizin kalınlığını belirleyebiliriz. Kalınlığını belirledik. Şimdi yukarı doğru bastığımızda çizgimiz aşağı doğru inmiş oldu veya aşağı doğru bastığımızda çizgimiz yukarı doğru gitmiş oldu. Şimdi ben aşağıda olmasını istiyorum. Ve bu ayar gayet güzel. Burada çizgimizin rengini belirleyebiliriz. Pembe yapabiliriz, mavi yapabiliriz. Dilediğimiz rengi yapabiliriz. Type menüsünden de burada çizgimizin düz çizgi olarak değil de buradaki seçenekleri kullanarak nokta nokta şeklinde veya kesikli çizgi şeklinde de yapabiliriz. Şimdi düz bir şekilde ayarladık. Bu ayarlar gayet güzel. OK tuşuna bastık. Burayı siyah yapalım. OK tuşuna bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt çizgi ayarımızı yapmış olduk. Ancak şimdi yeni bir yazı alanı açtık. Dizgi yazdık ve seçip altına çizdiğimizde gördüğünüz gibi G'nin altını tekrar çizdi. Ben hep böyle olmasını istiyorum. Kullanacağım yerlerde bu şekilde yazmasını istiyorum. Bu şekilde altını çizmesini istiyorum. Şimdi yazıyı seçiyoruz arkadaşlar. Burada karakter stili oluşturacağız. Windows menüsünden Styles bölümüne geldik. Buradan karakter Styles bölümünü açıyoruz. Arkadaşlar yazımızı seçtik. Buradaki artı tuşuna bir kere bastığımızda yeni bir karakter stili oluşturdu. Buna çift tıklıyoruz. Buna alt çizgi diyelim. Aşağıdaki bu bölümde arkadaşlar buraya istediğimiz kısa yol tuşunu atayabiliriz. Bu bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Şimdi komut yedi diyelim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak ayarladı kendi. OK tuşuna bastık. Şimdi buradaki yazı alanını seçiyorum. Buraya bir kere tıklayabilirim veya bana oluşturduğu kısa yol tuşunu kullanarak çizgimizi istediğimiz şekilde oluşturmuş oluyoruz. Tekrar bir örnek yapalım. Dizgi dedik. Komut yedi tuşuna bastım. Altını çizdi ve istediğim gibi çizdi arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.